Herkese merhaba. Bugün beş Şubat iki bin yirmi üç. T R T Haber kaynaklı haberlerden sunmaya başlıyorum. Milli tenisçi Berfu Cengiz W kırk Meksika turnuvasında şampiyon oldu. İstanbul Çatalca'da bir fabrikada çıkan ve yandaki fabrikaya da sıçrayan yangın, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Yangın sonucu iki fabrikada kullanılmaz hale geldi. İstanbul'da üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin derinliğinin az olması sebebiyle büyük ölçüde hissedildi. Bu son dakika haberi. Geçmiş olsun diliyorum. İki haftalık yarı yıl tatilinin ardından öğrenciler için ders zili yarın çalacak. Çin casus balonun Amerikan ordusu tarafından vurularak düşürüldüğü anlar kamerada. Evet, şu an görüyorsunuz. Ekranda özellikle bekletiyorum. Evet. Van'da bir köyde rahatsızlanan hamile kadına kar ve tipi nedeniyle Snow Truck ambulansla ulaşıldı. Helikopterle alınan kadın hastaneye nakledildi. A B D hava sahasındaki Çin'e ait casus balon Atlantik Okyanusu üzerinde düşürüldü. İcabına bakacağız. A B D Başkanı Joe Biden, Çin casus balonu ile ilgili açıklamada bulunmuş. Temiz bilgi için topyekün bir seferberlik başlatıyoruz. İletişim Başkanı Altun, Dezenformasyon Bildirim Servisi uygulamasının tanıtım programını yedi Şubat'ta yapacakmış. Meksika'da benzin istasyonunda patlama, iki kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. <clears throat> Çevrede bulunan on araç patlamanın etkisiyle yandı. Görüntülerde de görülüyor. Üzücü olaylar. Pakistan dini değerlere saygısızlıkla ilgili içerikleri kaldırmadığı gerekçesiyle Wikipedia'yı yasaklamış.
Evet. Biden hala casus balon için bir karşılama düzenlemedi mi? Biden yönetiminin Çin casus balonuna yaklaşımı A B D'de alay konusu oldu. Evet, meteoroloji uyarmış efendim, yarın yoğun kar yağışı ve fırtına bekleniyormuş. Herkes tedbirli olmalı. Diyarbakır'da yolcu otobüsü şarampole devrildi. Dördü ağır otuz kişi yaralandı. Acil şifalar diliyorum. Sokağa çıkamıyordum. Çok zor süreçti. Antalya'da Afrika sineğinin ısırması sonucu yüzünde ve kollarında yaralar çıkan Murat Terzi iki aylık tedaviyle sağlığına kavuşmuş efendim. Evet, siyah beyazlı takımın yenilmezlik serisi son buldu. Sivasspor Beşiktaş'ı bir sıfır mağlup etti haberi var. Evet, Dışişleri Bakanı Mevlüt, Mevlüt Çavuşoğlu, terör örgütleri özellikle İsveç'in NATO üyeliğinin yoluna mayınlar döşüyor. İsveç bu mayınlara bilerek basıyor. İstese temizler şeklinde açıklamada bulunmuş. Erken kanı hayat kurtarıyor. Erken tanı hayat kurtarıyor. Türkiye'de her yıl iki yüz otuz bin ila iki yüz elli bin kanser vakası ortaya çıkıyor. Tüm dünyada ise en çok ağır akciğer kanserine rastlanıyor. Dünya Kanser Günü'ne özel podcast'te hastalıktan korunma yollarını anlattık şeklinde bir haber var. Meteorolojiden İstanbul için turuncu uyarı, fırtına bekleniyor şeklinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulunmuş. on dört Mayıs Kemal'in Bay Bay Kemal olacağı gündür. Avrupa bize aferin diyecek diye övünenler iplerinin emperyalist sömürgecilerin elinde olduğunu ikrar ediyor. Program diye millete sundukları vaatlerin çoğu ya bizim tarafımızdan son yirmi yılda yapılmış ya da zaten yapılmakta olan işler. Meydan okuyorum. Türkiye'nin ayağına prangalar vurmayı iki bin yirmi üç hedeflerine engel olamadığınız gibi Türkiye yüzyılı insanın inşasının önüne geçmeyi başaramayacaksınız. Evet. Evet, görüntülerde de görüyorsunuz. Diyarbakır'da altı bacaklı kuzu doğmuş efendim.
Evet. otuz dokuz ilde on üç distribütör, iki yüz elli altı bayi ve iki yüz altmış bin araç satışı incelenecek şeklinde bir haber var. Hazine ve Maliye Bakanlığı sıfır kilometre otomobil satışlarında kayıt dışılık, stokçuluk ve haksız fiyat artışları şikayetleri üzerine inceleme başlatmış. Evet, Dünya Kanser Günü bu yılda kanserin toplumsal bir yük haline gelmemesi ve erken teşhisi konusunda farkındalık yaratmayı hedefliyor şeklinde bir haber var. Tüm dünya ve Türkiye'de her yıl dört Şubat'ta düzenlenen güne dair detaylar şeklinde devam etmiş. Evet, Türk Hava Yolları beş altı Şubat tarihlerinde beklenen hava muhalefeti nedeniyle iki yüz otuz sekiz seferini iptal etmiş efendim. Sosyal medya sürecinin yapı taşları dört Şubat iki bin yirmi dörtte Facebook'un kurulmasıyla atıldı. Önce öğrencileri sonra tüm dünyayı birbirine bağlayan platform, dünyayı kurgulayan ve büyük kurgulayan en büyük güce dönüştü. Dünyanın Facebook ile değişen on dokuz yılını anlattık şeklinde bir haber. Evet, iki bin yirmi üç adet özel seri TOGG için ön sipariş hakkı. TOGG'a öncelikli sahip olma imkanı sunulacak. N F T açık artırması yapılacak şeklinde haber. Evet. Yarın saat on dokuz yirmi üçte başlıyormuş uygulama efendim. Çorum'un Latin ilçesi, La, Laçin ilçesinde dört büyüklüğünde deprem meydana gelmiş. Meteorolojiden on il için sarı uyarı, yoğun kar bekleniyor şeklinde bir haber var. Hollanda'da düzenlenen Eindhoven Diving Cup müsabakasında milli yüzücüler bir altın bir bronz, bronz madalya kazanmışlar. Evet, iki nesne birbirini sadece altı metre ile ıskaladı. Dünya yörüngesinde felaketle sonuçlanabilecek çarpışmanın eşiğinden dönüldü şeklinde bir haber var. İzmir'de alkollü olduğu tespit edilen bisiklet sürücüsüne dört bin beş yüz lira ceza kesilmiş efendim. Evet, Türk Hava Yolları'ndan yağış uyarısı. beş Şubat'ta beklenen hava muhalefeti nedeniyle uçuş, uçuş tarihimiz tarihiniz yaklaştığında uçuş durumunuzu internet sitesinden kontrol edin şeklinde. Çünkü seferler iptal edilebiliyor.
Ambulans sirenini duyduklarında gösterdikleri davranış alkışlanmaya değer, iyi örnek en iyi uyarıdır şeklinde bir haber var. Sağlık Bakanı Koca, İstanbul'da bir ambulansa fermuar sistemiyle yol açan sürücülerin videosunu paylaşarak teşekkür mesajı iletmiş efendim. Evet, bunların devamlı olmasını diliyoruz. Evet, Türkiye'nin B M daimi temsilcisi Feridun Sinirlioğlu görevden alınmış. Yerine Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal atanmış efendim. Evet, başkent sokaklarında beyaz hakim şeklinde bir haber var. Görüyorsunuz. Kayıyorlar. Evet, bu müdahale Kosova halkına karşı yapılan soykırımı durdurmuş. Ülkenin kuruluşu ve barış için en önemli olmuştur. Barışı için önemli olmuştur. Evet. Kosova Cumhuriyeti Başbakanı Kurti'den Türkiye'ye NATO teşekkürü. Evet. İstanbul Tuzla'da kaçakçılık operasyonu, motor yağları üreten bir fabrikada yedi yüz ton kaçak akaryakıt ele geçirilmiş. Çanakkale'de düzenlenen rüşvet operasyonunda Gökçeada Belediye Başkanı Ünal Çetin tutuklanmış. Belçika'nın emekli tankları kıymete bindi başlıklı bir haber var. on on beş bin euroya aldıkları tanklar için beş yüz bin euro istiyorlar şeklinde devam etmiş. Evet. Afyon, Eskişehir ve Polatlı istikametinden Sivrihisar'a giden yol yoğun kar yağışı nedeniyle taşıtlara, ağır taşıtlara kapatılmış. Evet. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklamalar gelmiş. Türkiye, Kosova'yı Amerika'dan sonra tanıyan ikinci ülkedir. Kosova'ya destek olmaya devam edeceğiz. Kosova, sel felaketinin yaralarının sarılması noktasında gereken desteği temine hazırız. Kosova'ya en çok ihracat yapan ülke konumundayız ve bunu şimdi bir milyar euroya ulaştırmamız gerekiyor. NATO ve Avrupa Birliği üyelik çalışmalarını destekliyoruz. Birlikte neler yapabileceğimizi istişare ettik. FETÖ'ye karşı mücadele etmek için değerli dostumdan gayret istedim açıklamalarında bulunmuş.
İstanbul'da meydana gelen İ E T T kazasında hayatını kaybedenlerin sayısı ikiye yükselmiş. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara <clears throat> acil şifalar diliyoruz. Benim de sesim bozuk, kusura bakmayın. Hava şartları maalesef bunlara sebep olabiliyor. İletişim Başkanı Altun, bugün yirmi yıl öncesinden çok daha güçlü bir Türkiye var. Bu Türkiye yüzyılında bizler gerçekten imkanlarımızın farkında, tehditlerin bilincinde bir şekilde yol almalıyız açıklamasında bulunmuş. A B D Çin arasındaki casus balon gerilimi büyüyor. Çin casus balonun kendilerine ait olduğunu kabul etti. A B D Dışişleri Bakanı Blinken Pekin ziyaretini erteledi şeklinde bir haber bu. Evet. Bilgi toplamak için hassas bölgeler üzerinde uçuyor. A B D'den sonra Kanada'da da casus balon alarmı verilmiş. on altı yıllık sıfır telefon iki bin yediden kalma kutusu açılmamış. iPhone açık artırmayla satışa çıkıyor. Telefonun elli bin dolara alıcı bulması bekleniyor şeklinde. Evet, bu üç Şubat'a akan haberler oldu. Bunlar dört Şubat'ta gelen haberler. Bir tane de yeni haber gelmişti. Evet, son verilen haber beş Şubat'a ait. Deniz ulaşımına lodos engeli. İstanbul şehir hatları İDO ve BUDO'nun bazı seferleri yapılamayacak şeklinde haber gelmiş efendim. Evet, bugün beş Şubat iki bin yirmi üç haberlerden size sunmaya çalıştım. Sabah sekiz suları görüyorsunuz zaten ekranda. Akşama doğru yeni haberlerden bir video daha yayınlayabilirim. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.